Kimler? Yavuz Oymak, Altay Altuğ ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Taksimetreniz nerede?
Siz burada inin, başka şey yapın. Araç bulun.
Taksimetresi yok.
İn aşağı hadi.
Gel inelim.
Başka arabaya binersiniz. Bagajı da açın.
Taksimetre açmadı, itiraz eden anne çocuk ve anneanneyi yol ortasında indirdi.
Hadi Hadi sen çok konuşuyorsun zaten.
İndirmeye hakkın yok ama.
Hadi in aşağı.
Tövbe estağfurullah. Çanta nerede? Çanta. Çanta. Zilonlu çanta.
Otoyolun kenarında öylece kalan ailenin yaşadıkları İstanbul'daki taksi sıkıntısını bir kez daha gözler önüne serdi.
Kaç? iki yüz. yüz elliye şey yapmasak olur mu? Taksimetre açmasak.
Ben zaten taksimetreyi açmayacağım. O yüzden iki yüz dedim size.
Ha, normalde kaç yazıyor ki?
Daha fazla yazar çünkü kilometre trafik bayağı verdi.
A T V Haber ekibi de yaşanan olayın münferit olup olmadığını araştırmak için sokağa çıktı. Manzara aynıydı. Kimi taksici kısa mesafe almadı, kimi taksici taksimetre açmamak için elinden geleni yaptı.
yüz elli yapalım da.
Abi gerçekten yukarı şekli olsa yardımcı olurum.
Taksimetre açmayacak, açacak mı?
Ko- Açmayacak, aç.
yüz seksen lira ver bırakayım ben senin.
Kaç?
yüz seksen lira.
yüz elli.
yüz seksen lira, bir de konuma bakarız, konum nereyi gösterecek.
Ya otuz lira için şey yapma ya.
Bazı taksicilerse yolcu seçti.
elli beş dakikadır burada bekliyoruz ya.
Bak sen saçmalıyorsun, sana güzelce izah ediyorum. Tamam mı? Sana diyorum ki ters kalıyor bana. Araba vereceğim. Oraya gidersem adama yetişmem diyorum.
E bizim de acelemiz var.
Değişim saati de yine taksicilerin vazgeçilmez bahanesi olarak dile getirildi.
Kaç para yazar ki normal? yüz liraya anlaşabilir miyiz?
yüz elli, yok yüz elli, yüz elliye anlaşalım.
Aa. E, yüz yetmiş mi tutar? yüz yirmi falan. Hani olursa diye şey yapıyor.
Ve bir başka klasik manzara daha. Yerli yolcu önce gelmesine rağmen turistler tercih edildi.
Nasıl abi? Benden önce mi? Ben önce geldim ya. Turist diye önce mi alıyorsun?
Tamam, selamünaleyküm abi.
Kaç para yazar?